Merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın. Bugün günlerden ne? Salı. Sabah 8:20 civarı. Burada Kanada'da, Toronto'da. Şu camları bir kapatayım. Evet. Bir sonraki videomuzda, yani gelecek videoda Kanada hakkındaki gerçeklerden bahsedeceğim. Birçok video araştırdım ama göremedim sanki. Varsa da bilmiyorum. Hani doğru bilinen, yanlış bilinenler Kanada ile ilgili. Onlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda da bir önceki videoda hani sesle ilgili problem olduğuna dair çok bildirim aldım. Ben seyrettim aslında, ses çok problem değil gibi görünüyordu. Yani rüzgar vardı tabii dışarıda, biraz o etkiliyor. Sağ olsun arkadaşlar uyardılar. Hem ya sosyal medyadan, maille falan ses kötü ya da mikrofon kullan diye. Arkadaşlar mikrofon da kullandım daha önce. Yok, kâr etmiyor. Öyle bir rüzgarlı havada maalesef sesi alıyor. Hani dış sesleri almayan mikrofonlar var. Maalesef pahalı. Çok çok pahalı onlar. Ama o videoda değindiğim şeylere de tekrar bu yeni videoda değineceğim. Çünkü hani çok izlemek istemiş arkadaşlar ama sesten dolayı sanırım pek mümkün olmamış. Yani kısacası bu. Hani Kanada hakkındaki doğru bilinen, yanlış bilinenler, gerçekler neler? Onlardan bahsedeceğiz. Böyle bir ipucunu vermiş olayım. Umarım keyifli bir video olur izlemesi sizin açınızdan. Hadi bakalım, videoyu hazırlamaya başlayalım. Sağlıklı kalın, sağlıcakla kalın.